Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız bu defa e, Rus e, sosyal medyası, medyasında e, fotoğrafını paylaşmışlar. E, bir tek Özge Yağız değil arkadaşlar, başka e, ünlülerimiz de paylaşmışlar ve Türk oyuncuları makyajsız haliyle diye bir e, başlıkta yazmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başka bir ünlülerimiz ve onların makyajsız halini çok beğenmişler ve onların çok güzel olduklarını söylemişler. Ve gördüğünüz gibi yine de Özge Yağız'ı çok beğendiklerini söylemişler. Bildiğiniz gibi Özge Yağız son zamanlar e, Rus e, sosyal medyasında e, da, e, paylaşılır ve beğenilir arkadaşlar. Eğer e, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.